Senden. Senin rızanı istiyoruz.
Senin rızanı istiyoruz.
Allah'ım.
Allah'ım.
Affedilmemiş.
Affedilmemiş.
Hiçbir günahımızı.
Hiçbir günahımızı.
Bırakma.
Bırakma.
Kabul olunmamış.
Kabul olunmamış.
Hiçbir duamızı.
Hiçbir duamızı.
Bırakma.
Bırakma.
Allah'ım.
Allah'ım.
Sen merhamet sahibisin.
Sen merhamet sahibisin.
Sen gafurur rahimsin.
Sen gafurur rahimsin.
Sen istediğini.
Sen istediğini.
İstediğin şekil.
İstediğin şekil.
Bağışlayansın.
Bağışlayansın.
Bizi bağışla.
Bizi bağışla.
Bizi affeyle.
Bizi affeyle.
Bize rahmet eyle.
Bize rahmet eyle.
Bize merhamet eyle.
Bize merhamet eyle.
Bize mağfiret eyle.
Bize mağfiret eyle.
Bize hidayet eyle.
Bize hidayet eyle.
Bizi yolundan ayırma.
Sen bunu al, ben gerçek Kabe'ye bakmak istiyorum.
Hocaya ver.
Al şunu.
Ben şey
Ha.
Sapmışların yoluna değil. Dost doğru olan olanlardan eyle. Kendisine nimet verdiğin kimselerden eyle.
Nimet verdiğin Kimselerden eyle.
Bizi bağışla.
Bizi bağışla.
Bizi affeyle.
Bizi affeyle.
Dünyada ve ahirette.
Dünyada ve ahirette.
Bizlere iyilikler ihsan eyle.
Bizlere
iyilikler ihsan eyle. Yoldaş. Dikkat et. Dikkat et. Araba geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Arkadaş ayağına değmesin. Gel bacım gel gel gel.
Rabbena atena
Sağ olun.
Hacı ya, hacı ya.
Tavaf.
İlla billah.
Haseneten fil ahirete haseneten qina azaben nari. Rabbena atina fid dünya.
Sana geldik.
Kapına geldik.
Kapına geldik.
Dilenmeye geldik.
Dilenmeye geldik.
Senden dileniyoruz.
Senden dileniyoruz.
Senden seni istiyoruz.
Senden seni istiyoruz.
Senden senin merhametini istiyoruz.
Senden senin merhametini istiyoruz.
Senden bizi bağışlamanı, bizi affetmeni,
Senden bizi bağışlamanı,
Bizi affetmeni,
bizi cennet ve nimetleriyle buluşturmanı, buluşturmanı istiyoruz.
nimetleriyle
Nasip eyle. Bağışla ya Rabbi. Hata ve kusurlarımızı, günahlarımızı, hatalarımızı, yanlışlarımızı sen affeyle.
Affeyle.
Sen affedicisin.
Sen affedicisin.
Rabb'i seversin.
Rabbi seversin.
Bizi de affeyle.
Bizi de affeyle.
Mağfiret eyle.
Mağfiret eyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve adkhilna'l cennete ma'al ebrar.
Rabbena atina fid dünya
Ya Azizu Ya Gaffar Ya Rabbel alemin Rabbi cealni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul yevme yekumul hisab.
Ya Azizu Ya Gaffar Ya Rabbel alemin Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul yevme yekumul hisab.
Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Yeri hadi, yeri hadi, hadi.
Evet, ekranın başında olan güzel insanlar, haklarınızı helal edin. Lütfen yayınımızı paylaşır mısınız size zahmet? Evet, yayınımızı paylaşın inşallah. Tavaftayız. Tavafı sizin adınıza yapıyoruz. Rabbim Celle Celaluhu kabul ve makbul eylesin inşallah.
Amin.
Evet, bir el sallayın inşallah Türkiye'ye.
Evet, Allah razı olsun inşallah. Kabe'den, Beytullah'tan hepinize selam ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bizler tavaftayız inşallah. Toplu tavafımızı yapıyoruz. Dualarımızdasınız. Hepiniz, hepiniz dualarımızdasınız inşallah. Bizler sizlerle beraberiz. Rabbim Celle Celaluhu sizleri de en kısa zamanda buraya, Kabe'ye, Beytullah'a tavaf yapmayı, namaz kılmayı, say yapmayı, dualar etmeyi nasip eylesin inşallah. Her, Rabbim, Rabbim herkese, her gelmek isteyen herkese nasip eylesin inşallah. Rabbim muhafaza eylesin, muvaffak eylesin inşallah. Al. Evet canlar, yayınımızı paylaşın inşallah. Sayfamızı paylaşın. Sayfamıza katılmayan, Kabe'yi görmeyen, Beytullah'ı görmeyen hiç kimse kalmasın inşallah. Evet Ahmet, buyurun.
Annem arkada kaldı.
Evet, babana el salla.
Canlı yayınla tavaf he?
Evet.
İyiymiş bu.
Allahümme imanen bike tasdikan
Allahümme İmanen bike
ve tasdikan bi kitabike ve vefa'an bi ahdike ve ittiba'an li sünneti nebiyyike Muhammedin sallallahu
bi kitabike ve vefa'an bi ahdike ve ittiba'an li sünneti nebiyyike Muhammedin sallallahu
Yoksulları sevmeyi ve beni bağışlamanı, Allahu Ekber, bana merhamet etmeni.
Ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar
Haseneten fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve adkhilna'l cennete ma'al ebrar ya aziz
ve edkhilna'l cennete
Ulan böceğe bak.
ya gaffar ya Rabbel alemin ya Rabbel alemin
Ya Gaffar Ya Rabbel alemin Ya Rabbel alemin
ya Rabbel alemin.
Abi sen çekemez misin? Ben anneme bakacağım.
Annem burada nereye gidecek?
Hayır, annem kayboldu la.
Kaybolmaz.
دبر راسك عم شو صار
نبيك محمد صلى الله عليه وسلم.
Aleyhi ve sellem.
اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم
Allahümme salli ala Muhammedin kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Allahümme barik ala Muhammedin kema barakte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
سبحان الله والحمد لله ولا إله
Velhamdülillahi
Ve la ilahe illallahu
إلا الله الله أكبر ولا حول
Allahu
Ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete İlla billahi aliyyil azim.
ولا قوة ولا قدرة إلا بالله
Evet, canlı yayın var.
Allah'ım
Allah'ım
Allah'ım, Allah'ım, sen Subhansın, sen Rahimsin, sen Rahmansın, sen Kerimsin, sen Latifsin, sen Maliksin, sen Kuddüssün, sen izzet verensin,
Allah'ım, Allah'ım, sen Subhansın, sen Rahimsin, sen Rahmansın, sen Kerimsin, sen, sen Latifsin, sen Maliksin, sen Kuddüs'sün, İzzet verensin,
Sen izzet verensin.
sen zillete düşürensin, sen daraltansın, sen açansın, sen genişletensin.
Sen izzet, sen daraltansın.
Allah'ım bize lütfeyle, bize ikram eyle.
İkram eyle.
Tavaf, tavaf yapıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Bize rahmet eyle. Bizi bağışla. Bizlere ikram eyle.
Bizlere ikram eyle.
Dünyada ve ahirette.
Dünyada ve ahirette.
Bizlere iyilikler ver.
İyilikler ver.
Bizi cehennem ateşinden
Bizi cehennem ateşinden azat eyle.
azat eyle. Muhafaza eyle.
Muhafaza eyle.
Allah'ım Kabe'de, Müzdelife'de,
Allah'ım Kabe'de, وحوائج أهالينا يا الله، وحوائج أحبابنا يا الله.
Arafat'ta, Hacer-ül Esved'de,
اللهم وفقنا لما
Tavafta, Hicri İsmail'de, Makam İbrahim'de, Mültezem'de, Kabe'nin kapısında,
İsmail'de, Makam-ı İbrahim'de,
Kabe'nin
yapılan dualar hürmetine, kabul olunan dualarla beraber, bizim de duamızı, bizim de
kabul olunan dualarla beraber
Bizim de duamızı kabul eyle, kabul eyle.
duamızı kabul eyle, kabul eyle, Bizden dua isteyenlerin
Bizden dua isteyenlere dualarını kabul eyle, kabul eyle Allah'ım, Allah'ım.
dualarını kabul eyle, kabul eyle Allah'ım, Allah'ım, bizi buradan boş, çevirme, bizi buradan boş, çevirme.
Bizi boş çevirme Allah'ım, bizi boş çevirme Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Ahmet böceğe bastın öldürmedin ha. Böceğe bastın. Bak inan ol öldürmedin göz yeri. <laughs> Vallahi ölmedi böcek ya.
Ne, ne zaman?
Şey oldu.
Ha, abi ben böceği hissettim, ayağımı şöyle.
Ama ya işte ölmedi yani ben gördüm yani gitti ya.
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت
Teklemeden gitti ya. Ha, teklemeden gitti ya.
مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها
Elhamdülillahi
Ve la ilahe illallahu.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahi aliyyil azim.
Ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahi aliyyil azim.
Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu Allahu Ekber.
Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu Allahu Ekber ve la havle ve la kuvvete ve la
Ve la kuvvete ve la kudrete illa billahi aliyyil azim. Allah'ım beyt senin beytin.
Beyt senin beytin.
Harem senin haremin.
Harem senin haremin.
Kabe senin Kaben.
Kabe senin Kaben.
Kul senin kulun.
Kul senin kulun.
Biz de senin kulunuz.
Biz de senin kulunuz.
Bizi affeyle.
Bizi affeyle.
Bize rahmet eyle.
Bize rahmet eyle.
Bize merhamet eyle.
Bize merhamet eyle.
Bizleri bağışladığın kullarından eyle.
Bizleri bağışladığın kullarından eyle.
Allah'ım.
Allah'ım.
Kime beraat verdiysen.
Kime beraat verdiysen.
Bize de ver ya Rabbi.
Bize de ver ya Rabbi.
Allah'ım.
Allah'ım.
Kimin duasını kabul ediyorsan.
Kimin duasını kabul ediyorsan.
Bizim de dualarımızı.
Bizim de dualarımızı.
Onunla beraber.
Onunla beraber.
Kabul eyle.
Kabul eyle.
Allah'ım.
Allah'ım.
Tavaf edenlerin.
Tavaf edenlerin.
Tavaflarını.
Tavaflarını.
Kabul eyle.
Kabul eyle.
Bizimkini de.
Bizimkini de.
Onlarla beraber.
Onlarla beraber.
Kabul eyle.
Kabul eyle.
Allah'ım.
Allah'ım.
Umre yapanların.
Umre yapanların.
Umrelerini kabul eyle.
Umrelerini kabul eyle.
Bizim de umrelerimizi.
Bizim de umrelerimizi.
Onlarla beraber.
Onlarla beraber.
Kabul eyle.
Kabul eyle.
Allah'ım.
Allah'ım.
Namaz kılanların.
Namaz kılanların.
Namazlarını kabul eyle.
Namazlarını kabul eyle. Amin.
Bizim namazlarımızı da. Onlarla beraber.
Onlarla beraber.
Kabul eyle.
Kabul eyle. Allah'ım. Seni zikretmeyi. Sana şükretmeyi. Sana dua etmeyi. Allah'ım. Nasıl bir hayat yaşamamız gerekiyorsa öyle yaşamayı
Öyle yaşamayı. nasip eyle.
Hoca diyor öne çek.
O şekilde.
O şekilde Dua etmeyi
dua etmeyi. Bizlere nasip eyle.
Allah'ım bizi buradan ayırma. Bizi buradan kesme.
Buradan kesme.
Ayaklarımızı buradan kesme.
Allah'ım.
Allah'ım.
Gelmek isteyen herkese, herkese buraya gelmeyi, buraya gelmeyi, tavaflar yapmayı,
Allahu Ekber.
Tavaflar yapmayı,
saylar yapmayı, saylar yapmayı, umreler yapmayı, namazlar kılmayı, nasip eyle.
Umreler yapmayı, namazlar kılmayı Nasip eyle.
Allah'ım, bizden dua isteyen,
Allah'ım,
bizden dua isteyen, bize emanet veren,
bize emanet veren, hususen dua et diyen,
hususen dua et diyen,
özel dua et diyen, herkesin, kalbinde olanı, sen biliyorsun, Sen hayırlarından, ihsan eyle, lütfeyle, ikram eyle, Allah'ım, bizlere ikram eyle, Bizi kapından, boş çevirme,
özel dua et diyen, herkesin kalbinde olanı sen biliyorsun. sen hayırlarından ihsan eyle, lütfeyle, ikram eyle. Allah'ım, bizlere ikram eyle. bizi kapından
boş çevirme ya Rabbi.
O kadar kameramanlık yaptım ha.
Yolundan,
yolundan Ayırma ya Rabbi.
Kaç bu?
Ölünceye kadar, sana secde etmeyi,
ölünceye kadar
sana secde etmeyi,
sana dua etmeyi, ibadet etmeyi, bizlere, nasip eyle.
sana dua etmeyi, ibadet etmeyi bizlere Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Bakayım. Nasıl yapılıyor bilmiyorum.
Yorulma, yorulma hadi.
Hadi hadi hadi.
Yorulma hadi.
Hocam.
Evet. Evet Ahmet'im. Kabe'den, Beytullah'tan, Harem-i Şerif'ten herkese selam olsun. Herkes bizim duamızdadır. Bizim dualarımızı özellikle duamız, dua, dua isteyen herkese özel dua ediyoruz. Rabbim Celle Celaluhu gönüllerindeki hayırlı muratlarını ihsan eylesin. Rabbim onlara da en kısa zamanda buraya gelmeyi nasip eylesin. Rabbim en kısa zamanda buraya gelmeyi nasip eylesin. Rabbim dertli olanların derdini gidersin. Hasta olanlara şifa, dertli olanlara deva, Borçlu olanlara eda, Sıkıntısı olanın sıkıntısını gidersin Rabbim.
Amin. Amin. Amin.
Neye ihtiyacımız varsa Allah'ım o, o hayırdan bizlere nasip eyle.
Amin.
Allah'ım.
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 Senin hazinen, senin yanında.
Senin hazinen Senin yanında.
Hazinenden bizlere, ikram eyle.
Hazinenden bizlere İkram eyle.
Allah'ım. Sen kerem sahibisin.
Sen kerem sahibisin.
Allah'ım bize lütfeyle.
Allah'ım bize lütfeyle.
Bizlere ikram eyle.
Bizlere ikram eyle.
Bizlere rahmet eyle.
Bizlere rahmet eyle.
Dertli olanlara deva.
Dertli olanlara deva.
Borçlu olanlara eda.
Borçlu olanlara eda.
Hastalıklarımıza şifa.
Hastalıklarımıza şifa.
Senden şifa diliyoruz.
Senden şifa diliyoruz.
Bizlere şifa ver ya Rabbi.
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 Allah'ım.
Allah'ım.
İşi olmayana iş ver.
İşi olmayana iş ver.
Aşı olmayana aş ver.
Aşı olmayana aş ver.
Eşi olmayana eş ver.
Eşi olmayana eş ver.
Evi olmayana ev ver.
Bunları etiketledikten sonra hiç kimse bir şey yazamıyor.
Kime etiketledin?
En son bu yazdı hala. iki yüz kırk dokuz kişi var. Ayarlı olun. Bir de babamı davet et. Oraya çek.
Sen mi etiketledin?
He, tıkladım etiketledim.
Niye yaptın? Babanı da etiketle.
Kadını niye çekiyorsun lan?
Davet ettim ben babanı.
Ettim mi?
Git hocayı çek.
Senin evindeyiz. Senin evindeyiz. Misafiriniz. Misafiriniz. Misafir. Misafir. Ev sahibinden. Ev sahibinden. Ne isterse. Ev sahibi onu verir.
Ev sahibi onu verir.
Allah'ım.
Allah'ım.
Biz senin misafiriniz. Ev sahibimiz sensin.
Ev sahibimiz sensin.
Bize lütfeyle.
Bize lütfeyle.
Bize ikram eyle.
Bize ikram eyle.
Bize rahmet eyle. Bize merhamet eyle.
Bunları etiketledikten sonra hiç kimse yazamıyor.
Bize mağfiret eyle. Bize lütfeyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten.
Rabbena atina
fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar
haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve adkhilna'l cennete
ve adkhilna'l cennete ma'al ebrar ya azizu ya gaffar ya rabbel alemin.
ma'al ebrar ya azizu ya gaffar ya rabbel alemin Rabbi ec'alni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua Rabbena ğfirli ve livalideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab.
Rabbi ec'alni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena gfirli valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve lillahilham.
Evet, bitti mi?
Bitti.
Çıkıyoruz.
Yavaş yavaş oraya.
Altınoluk'un karşısına gidiyoruz. Çaprazdan çıkıyoruz.
Orada dua ediyoruz.
Evet, orada dua edeceğiz.
Namaz kılacağız. Gideceğiz.
Hayır hayır. Tavaf namazımızı kılacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Sabaha kadar buradayız.
Tamam ulan, ben kabulüm.
Ölmek var, dönmek yok.
Ben kabulüm.
Hadi bakalım.
Ya Şaban sen niye hemen ben kabulüm? Ben yokum diyen yok ki sen hemen ben kabulüm diyor.
Teşvik veriyor adam, öncülük yapıyor.
Ya koş, koş adam ya.
Teşvik veriyor, öncülük yapıyor.
Aha, Adil abi geldi arkandan. Ahmet'im zahmet oldu. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Evet, çıkıyoruz, gel.